Biz yine ekibiz.
Ve Kim Gitsin? Üçüncü etapla devam ediyor. Bakış açısı başlasın. Finale doğru yaklaşıyoruz. Heyecan tavan yapmaya başladı. Bakış açısındayız an itibariyle. Arkadaşlar size bir takım resimler, görseller göstereceğim. Ve siz de o görsellerle ilgili soruları cevaplayacaksınız. Doğru cevap verirseniz tam tamına iki bin beş yüz lira kazanmış oluyorsunuz. on iki soruya doğru cevap verirseniz kasanıza tamı tamına otuz bin lira ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi eller geride olacak.
Şu an. Evet.
İlk görselimiz gelsin. Ne bu?
Ay.
Ay.
Gezegen.
Ay. Ay değil mi?
Ay mı?
Ay. Evet.
Ay mı?
Hı hı, ay.
Gezegenlerden biri de Ay mı?
Ay'a benziyor.
Yani.
Ay'a benzer.
Ay.
Uzayla ilgili bir şey.
<laughs> Evet, şarkıya döndü.
Onu biliyoruz da.
Ay.
İşte ay.
Ay bu ya.
Ay mı?
Ay.
Başka bir şey.
Evet.
Ayla ilgili ilk sorumuz gelsin. Ayın tam bir daire olarak dolgun ve parlak görüldüğü evre hangisidir? Salim.
Dolunay.
Dolunay aradığımız cevap mı? Bakalım. Doğru.
Tebrikler.
Güzel başladık. Bir iki bin beş yüzü aldık. İkinci ayla ilgili sorumuz gelsin. Ayın çekim gücü dünya üzerinde hangi coğrafi olayların yaşanmasını tetikler? Salim.
Gel git.
Aradığımız cevap gel git mi? Bravo Salim.
Tebrikler.
Açıldın. Açıldın. Güzel. Ne olduk? otuz sekiz bin liraya yükseldi ortak kasamız. Ve ayla ilgili son sorumuz gelsin. on beşinci yüzyılda ayı ölçümleme çalışmaları nedeniyle NASA tarafından aydaki bir kratere adı verilen Türk astronom kimdir? on beşinci yüzyılda Süre doldu. Cevap yok. Buradan ortak kasaya bir şey eklemedik. Doğru cevabımız Ali Kuşçu.
Hmm, Ali Kuş.
Peki.
Doğru.
Yeni görselimiz gelsin. Mutfak. Mutfakla ilgili
Sen de.
Yani.
Çok iyiyimdir mutfak.
Yani.
sorumuz gelsin. Tencere, çaydanlık, tava gibi sıcak mutfak eşyalarını sofraya koyarken kullanılan altlığın adı nedir?
Nihale.
Bravo.
Nihale.
Evet.
Aradığımız cevap Nihale mi? Doğru Gamze.
Bravo hocam.
Harika. İyi gidiyorsunuz. Ve şimdi mutfakla ilgili ikinci sorumuz gelsin. Ocak üzerindeki yemeklerin koku ve dumanlarını bacaya vermeye yarayan piramidimsi biçimde çıkıntıya ne ad verilir? Salim.
Aspiratör. Evet.
Aspiratör. Aradığımız doğru cevap mı?
Hı?
Doğru cevabımız
Ben de biraz.
Ne?
ne diyor?
Davlumbaz.
Davlum.
Davlumbaz.
Aspiratör ne? Aynı değil mi?
Değil.
Aa, pardon. Anam ne kadar emin.
Doğru cevabımız davlumbaz olacaktı. Ve şimdi mutfakla ilgili son sorumuz geliyor. Haşlanmış yiyeceklerin sıvılarını süzmek için kullanılan kevgir veya süzgecin İ harfiyle başlayan diğer adı nedir? Gamze?
İlistir.
İlistir. Aradığımız doğru cevap mı? Vallahi bravo.
Helal olsun.
Bak.
Vallahi bravo.
Ama Karadeniz'de kevgir ya da süzgeç demeyiz biz. Hep ilistir deriz. Yine bildiğim yerden geldi.
İlis, yine bildiğin yerden.
Evet. Evet.
Ses etme.
Güzel.
Nazar değdirme.
Bravo. Amin.
Amin.
Tamam mı?
Nazar değmesin.
Şimdi mutfakla ilgili görsellerimizi gördük, sorularımızı sorduk.
Bravo.
Şimdi son görselimize bir bakalım neymiş? Titanic. Titanic'le ilgili ilk sorumuz gelsin. Titanic bin dokuz yüz on iki yılında hangi okyanusta buzdağına çarparak batmıştır?
Çok emin olmayarak Atlas Okyanusu demek istiyorum.
Atlas Okyanusu aradığımız doğru cevap mı? Doğru cevap Gamze, bravo.
Öyle biliyorduk.
Harikasın. Kasamız oldu kırk beş bin beş yüz Türk lirası. Şimdi sıra görselimizin ikinci sorusuna. Soru gelsin lütfen. Titanic'in varış noktası Amerika Birleşik Devletleri'nin hangi şehriydi?
Yine emin olmayarak New York diyeceğim.
Peki New York doğru cevap mı? Gamze, bravo.
Açıldı gidiyor ya maşallah.
Valla
Dilinizi ısırın.
Bravo.
Bir şey demeyin.
Hocam bravo, çok iyi gidiyorsun.
Ve Titanic'le ilgili son sorumuz gelsin. Titanic filmi kaç dalda Oscar kazanarak sinema tarihine geçmiştir?
on bir.
on bir.
Evet.
öyleydi.
Biliyor musun, attım mı?
Yok atmadım. on bir diye aklımda kalan şey.
on bir diye aklımda kaldı.
Direkt evet evet.
Peki on bir aradığımız cevap mı? Ve
Alkış, bir alkış daha lütfen.
Tebrikler.
bir iki bin beş yüz lira daha ekledik. Şimdi de yeni bir görselle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, yeni görselimiz geldi.
Eyvah.
Çöl. Çölle ilgili ilk sorumuz gelsin. Çöllerde çoğu kez yüzeye çıkan yer altı sularıyla oluşan bitkilerin yetişebildiği yerlere ne denir? Salim?
Sahra.
Sahra. Sahra çölü aradığımız doğru cevap mı acaba? Ne büyük hata.
Evet. Niye böyle oldu?
Sağlık olsun.
Panik oldum.
Sağ olsun.
Vaha doğru cevap olacaktı.
Allah Allah.
Çölle ilgili geldik ikinci sorumuza. Dünyanın en büyük sıcak çölü hangisidir? Gamze?
Sahra Çölü.
Sahra çölü aradığımız <laughs> cevap mı?
Aynen öyle Gamze. Bu, bu etabı sildin süpürdün.
Evet evet maşallah var ya.
Evet.
Teşekkür ederim.
elli üç bin lira oldu ve şimdi de üçüncü sorumuza geçeceğiz. Yani bu etabın son sorusuna geçeceğiz. Sorumuz gelsin. Ülkemizde çöl ikliminin görüldüğü tek yer hangi ilimizin sınırları içindedir? Gamze,
Konya.
Konya. Aradığımız doğru cevap.
Emin değilim ama.
Konya mı acaba?
Aa bir.
Doğru.
Helal olsun. Tebrikler.
Bravo.
Konya Karapınar'da bulunuyor bu çöl.
Şöyle.
Gamze.
Coğrafyam oldukça iyidir. <laughs>
Hı?
Evet belli New York'tan.
Evet.
Aynen öyle. Harika.
Arkadaşlar, bakış açısı etabını bitirdik. elli beş bin beş yüz lirada paramız var. Şimdi bakalım teşekkürü takdirnameyi hangi arkadaşımız aldı?
Yani.
Gamze, Gamze.
Elimdesin.
Ve
Gamze evet şu an ipimiz tamamen sende.
Aynen.
İstediğini yap.
puanlara bir bakalım ekranımıza. Neydik, ne olduk? Gamze on beş
Oy maşallah.
Maşallah harika.
bin, Edip sıfır,
Tur farkı atmış resmen.
Ne yazık ki.
Salim yedi bin beş yüz. Şimdi son sözü sana vermeden evvel şunu hatırlatmak istiyorum sevgili Gamze. Eğer Edip'i elersen bu etapa gelene kadar ortak kasaya kazandırdığı altı bin lirası kasadan eksilecek. Eğer bu etaba kadar yirmi bir bin beş yüz T L katkısı bulunan Salim'i elersen bu sefer yirmi bir bin beş yüz lira kasadan eksilmiş olacak. Zor bir karar. Gamze, kim gitsin?
Aynı mantıkla yine Edip gitsin diyorum.
Tabii ki.
Edip gitsin.
Edip, Edip Bey elenen üçüncü yarışmacımız oldu. Ailenize, sevdiklerinize
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Önemli olan burada olmaktı sizlerle birlikte.
benim ve ekibim adına teşekkürlerimi
Çok teşekkür ederim. Arkadaşlarıma da başarılar dilerim. İnşallah hak eden kazanır.
Çok teşekkür ederiz.
İnşallah.
Gamze kazanır o zaman.
iletirseniz çok mutlu olurum.
Çok teşekkür ederim efendim. Herkese çok sağ olun.
Evet sevgili
Teşekkürler.
Sağ ol Edip.
T R T bir izleyenleri, Kim Gitsin de maalesef Edip'le vedalaşıyoruz.
Başarılar.
Sana da.
Edip'le vedalaştık. Bu etaba gelene kadar altı bin lira kazanmıştı. Kurallar gereği kasadan altı bin lirayı eksilteceğiz. Ve kırk dokuz bin beş yüz liramız var. Bu yarışmanın her şey yolunda giderse en çok para kazanabileceğiniz bir etaba geldik. İkinize şimdiden başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.